Ekmek, şarap, sen ve ben. Ekmek, şarap, sen ve ben. Bir de sabahın dördü.
Dışarıda kar, odamız ılık. Gözlerin ılık ılık damlarken boş kadehe, anlattın bana. Ağzı sarımsak kokan bir oğlanla yattığını, aşkı tattığını, karım dediğini ve aldattığını.
Ekmek, şarap, sen ve ben. Ekmek, şarap, sen ve ben. Bir de sabahın dördü.
Kıskandım Gauguin'i, Tahitilim, terlemiş vücudunu silerken, cüzzam mikrobunu ve yaktığı kulübesini. Saçların bağlamıştı ellerimi muz kokulu. Güneşi doğurmuştuk ölü cisim. Martı çığlıklarıyla bir sahil kayalığında nefesin vücudumu yakıyordu yer yer. Samyeli, Sahra-i Kebirim.
Ekmek, şarap, sen ve ben. Ekmek, şarap, sen ve ben. Bir de sabahın dördü.
Kahrettim her şeye o gün. Babanın şarap çanağına, doğan güneşe, Gauguin'e, kadere, sana ve bana ve bir de gittiğin arabanın tekerine.
Ekmek, şarap, sen ve ben. Ekmek, şarap, sen ve ben. Bir de sabahın dördü.
Evet. Ne diyordum arkadaş? Diyordum ki, ben bu zıkkımı içmek için içerim. Ama içerken düşünmem neden içiyorum diye. Daha sonra yaparım hayat felsefesini. Sırayla olurum Fatih, Selim, Kanuni, bazen kadın hamamında tellak, bazen Kristof Kolomb. Napolyonken düşünürüm Elbe'de geçen günleri, Timurken Beyazıt'ı yenişimi. Bir kere Aristo'nun hocası olmuştum, ona verdiğim dersle gurur duymuştum.
Ekmek şarap, sen ve ben. Ekmek şarap, sen ve ben. Bir de sabahın dördü.
Bazen Jeanne d'Arc'ı kurtarmak için çalışan bir kahraman, bazen odununu ateşleyen bir cellat olurum. Eğer daha da içersem Shakespeare halt etmiş derim karşımda. Salyalı dudaklarımdan yayık sesimi dinler de işte Mozart'ın aradığı melodi diye gülerim. <laughs> Enayiymiş be Platon. Bir içsin de görsün ne felsefesi varmış bu alemin. Anlasın geçmişi kınalı dünyanın kaç bucak olduğunu.
Ekmek şarap, sen ve ben. Ekmek şarap, sen ve ben. Bir de sabahın dördü.
Islak kaldırımlarda yürürken acırım önde yalpa vuran sarhoşun zavallı haline. <laughs> Ukalalık işte derim, nene lazım senin. Kendine bak, sen de bir serserisin, bir sarhoş. Ve yavaş yavaş kaybolur acı kahkahalarım izbe sokaklarda. Yavaş yavaş kaybolur benliğim.
Ekmek şarap, sen ve ben.